Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enzer. Bugün sizlerle birlikte 69 Part 2'nin fanmade yani fan yapım bölümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Valla benim bilmiyorum, biraz hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim o yüzden. Bakalım diğer bölümleri bize yaşatacak bir bölüm olacak mı? Göreceğiz. Bu arada Dafuk böyle bir şey paylaşmıştı Instagram'dan. Bu tabii ki ama farklı bir spoiler değil bence. Çünkü tüm bölümleri paylaştı. Sezon 22'nin görseli bu. Yani video kapağı. O yüzden bu farklı bir şey değil arkadaşlar. Bazıları işte 69'da herkes olacak falan filan, 69 Part 2'de herkes olacak yazmış. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi fan yapımı bölümümüze direkt başlayalım arkadaşlar. Videoya 500 beğeni atmayı kesinlikle unutmayın. 500 beğeni geldiğinde yeni bölüm gelecek. Fan yapım bölümünde arkadaşlar böyle eldivenli bir tane kameramanla başlıyoruz ve diğer kameramanlar koşmaya başlıyor. Yine o hangarın içine girmişiz. Kapı açılmış büyük ihtimalle. Ben bu arada arkadaşlar 69 Part 2'yi dışarıda bekliyorum ama burası yine içeri göstermiş fan yapımında. Bir tane böyle sarı bir nesne var arkadaşlar, çok parlak. Bu sonra recording ve hani o yaşamıştık ya Plunger'ın kamerasından. Kötü kamera kötüleşiyor ve bizim hacker kameraman yine kapıyı açıyor. İçeri girdiğimiz zaman bir tane tutsak sarı nesneyle tutsatılmış bir tane şey görüyoruz arkadaşlar ve bilim adamı tuvaletin yeni upgrade etmeye çalıştığı Dafuk yani bu. Dafuk'u upgrade edip tüm kameramanları ele geçirmeye çalışıyor. Çok güzel bir bölüm olmuş. Hoşuma gitti gerçekten. Ve bu oda camdan korumayla kaplı. Dafuk gördüğünüz gibi burada böylece bekliyor. Beynine bir şeyler geçirilmiş ve kameramanların bilgileri çalınmaya çalışıyor Skibidi Tuvalet bilim adamı tarafından. Gayet güzel bir bölüm olmuş ama ben dediğim gibi 69 Part 2'nin dışarıda geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Sizce böyle bir şey olabilir mi? Dafuk'un ele geçirildiği bir bölüm görebilir miyiz? Hepsini yorumlarda bekliyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar 500 beğeni atalım yeni bölüm gelmesi için. Hepinizi seviyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın diyorum. Ve gününüz güzel geçsin. Beğeni atan ve abone olan herkesin de iPhone 15 Pro Max olsun. Amin diyorum. Bay bay.